Herkese merhaba. Köklere Dönüş'ün yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda Sesil ve Lala Hanım var. Kendileri bize kendi aile köklerinden gelen, hatta doğdukları coğrafyanın da bir şekilde taşıdığı bir tarif yapacak. Detaylar için sözü Lala Hanım'a veriyorum. Evet, bugün ne pişiriyoruz?
Bugün bir tavuk ciğeri patesi diyelim. Yemekten önce yenilen, ekmeğe sürülen fakat pate gibi böyle
Püre şeyinde değil yani, daha parçalı bir şey oluyor.
yani sürmek için daha parçalı gibi oluyor. Kolay yapılan leziz bir şey.
Malzemelerde 400 gram tavuk ciğeri, bazen içinden yürek de çıkıyor, onları ayıklıyoruz. 2 soğan, 4'e bölüyoruz soğanları. 4 tane haşlanmış yumurta, kızartma yağı 3'te 1 bardak, tuz ve biber.
Katı yumurta olacak.
Katı yumurta, evet.
Hı.
Evet, katı yumurta. Bütün malzemeler bu kadar.
Önce soğanlar doğranıyor. Ben burada doğruyorum. Ve şey olarak hani incecik değil de
Dişe gelecek şekilde mi diyeyim artık, aynen.
çok ufak olmayacak.
Evet.
Evet.
Elle de doğranabilir.
Yağın bir kısmını koyuyorum, tamamını koymuyorum. Soğanları da ekliyoruz.
Ve ateşte bir renk alacak biraz ateşte.
Evet. Bu aslında Aşkenaz mutfağına ait bir tarif. Anneannem Rusya Grodno'da doğmuş. Annem de şans eseri orada doğdu. Çünkü anneannem oraya aile ziyaretine gitmiş ve oradayken hamile olduğunun farkına varınca hazır gelmişken ailem de burada, burada doğum yapayım demiş. Soğanları bir kaba ayırıyorum. Yan kalanını koyuyoruz aynen.
Ve ciğerler 4'er dakika bir taraf, 4 dakika öbür taraf.
4 dakika öbür tarafa.
Aslında başlamadan bu yumurtaları çekip bir kenarda bırakabiliyoruz. Kırıntı gibi.
Kırıntı.
Bakacağız. Ciğerlerle soğanı beraber burada çekeceğiz.
Soğanı yumurtalarla birlikte karıştıracağız. Yumurtaları da ekliyorum ciğer ve soğana.
Bayağı dişe gelecek şekilde aslında.
Evet.
Hani pate diyoruz ama gerçekten ezmeyeceğiz.
Ve fazla ezmeden
Tuz biberini artık siz ayarlayın.
bir karıştıralım. Biraz tuz.
En son tuzu ekliyoruz.
Biraz da biber.
Yapan herkese de şimdiden afiyet olsun. Çok başarılı, leziz bir meze olarak sofranızda yer alsın. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Biz de size teşekkür ederiz.